Evet kıymetli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aşağıda bir yerde beğen butonu var arkadaşlar. Hani ona tıklarsanız çok mutlu olurum. Çünkü hem kanalın tanıtımına hem kanala ciddi hizmetiniz olmuş olur. Hani minnettar kalırım arkadaşlar, yaparsanız çok ama çok önemli. Hani kanalımızın büyümesi açısından, kanalımıza desteğiniz açısından lütfen bunları eksik etmeyin. Derbi. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi günün en önemli gündemi arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın. Şimdi biz aslında gündemi konuşacağız. Gündemden hariç de konuşacağımız şeyler var. Mesela dün 3 Mayıs hem Türkçülük günüydü hem Fenerbahçe'nin kuruluş yıl dönümüydü. Hani Mustafa Kemal Atatürk'ün kulübümüzü ziyaretini biz kuruluş günü olarak anıyoruz. İnşallah nice güzel yıllara ulaşırız. İnşallah nice güzel sezonlara birlikte kavuşuruz arkadaşlar. Fred'in güzel bir şeyi vardı. 118 yıllık tutku, zafer ve büyüklük, Türkiye'nin en büyük futbol kulübü diye. Bu da bizi gururlandırmıştı. Hani elin Brezilyalısı bile bunu yapıyorsa demişti birçok kişi. Yine dünün enteresan özelliği Anadolu Efes tribünleriyle Gergin Ataman arasındaki gerginlik çok komikti. Hakikaten çok komikti. Düşünsene yani sürekli Fenerbahçe'ye iftira atan bir eleman, sürekli Fenerbahçe'yi kötüleyen bir eleman ve sürekli Fenerbahçe'ye aklı sıra laf sokmaya çalışan bir Gergin Ataman. Ama Gergin Ataman'a cevabı kendi taraftarı, yani Anadolu Efes Galatasaray taraftarı verdi. Bu arada bütün Galatasaray taraftarına Akoço dedi. Yani bütün Galatasaray taraftarına Gergin Ataman Akoço diyor. Yani size Akoço diyor. Bundan sonra sizin adınız Akoço'ymuş. Öyle söylüyor Gergin Ataman. Hani ne kadar artık içinize sindirirseniz Akoço olduğunuzu size kalmış. Ya da Gergin Ataman'ın ne kadar temiz bir insan olduğunu artık herhalde söylemezsiniz. Ve biz milli takımdan da gitmesi taraftarıyız ama siz çok seviyorsunuz size Akoço diyeni. Zamanında da Hacı size hırsız demiştim. Yine Hacı'nın da hırsızdı şeyi. Bu arada hırsız demişken Rıza Çalımbay'dan dün itiraf gibi itiraf geldi. Galatasaray'a güzel yenildik diye. Ersin Düzen'de ne dedi? O zaman niye çıktınız maça dedi. Yani güzel yenilmişler arkadaşlar. Son derece güzel, böyle etkili yenilmişler. Yani öyle güzel yeniliriz ki diyor, aklın durur diyor. Fenerbahçe maçına diyor ki biz bu maça final olarak bakıyoruz diyor. Galatasaray maçına diyor ki bizim hedefimiz Galatasaray maçı değil. Hani Süper Lig'de nelerin döndüğü bu cümlede bile geçerli. Ben artık inanıyorum ki kulüpler, kulüp başkanları, yöneticiler, futbolcular, hakemler tehdit ediliyor birileri tarafından. Onlar da diyor ki arkadaş ekmeğimden olacağıma bana ne diyor, gitsin Galatasaray kazansın, bana ne Beşiktaş kazansın diyor. Ben artık bunu net olarak anladım arkadaşlar. Yani bunlar tehditle, şantajla falan korkutuluyor. Çünkü başka türlü Aklıma mantığıma almıyor yani. Aklım mantığım almıyor arkadaşlar başka türlü. Çünkü resmen yenilmeye gelmiş. Yenildiği için utanmasa bayrak kaçacak. Bak Bodrum da aynı, Sivas da aynı. Hani ben Allah var Bodrum yenilince dedim ki lan dedim tamam bunlar herhalde ligde kalmak için bilerek yenildiler dedim. Şimdi bak Kayserispor da hakeza, Kayserispor gerçi yırttı gibi bir şey oldu ama izleyeceğiz o maçı da. Abi en az 5 tane yiyeceklerinden eminim. Çünkü yıllardır gidip de Galatasaray'ın başkanlığın otelinde kalan bir Kayserispor var. Bu sene de yine aynısı olacaktır arkadaşlar. Ha Fenerbahçe taraftarı da ne diyor? Ya hocam sen boş ver onu bunu şunu. Senin başkanın Ali Koç ve yöneticin Acun Ilıcalı Galatasaray'a hizmet ediyor. Sivas yatsa ne yatmasa ne? Bodrum, Samsun bize göre de yattı diyorlar. Ya bize göre de yattı diyorlar. Bize göre de maçı elleriyle teslim etti. Trabzon'da yatacak diyorlar. Kayseri'de yatacak diyorlar. Öbürü de yatacak diyorlar. Ama senin başkanın en başında hizmet ediyor diyor. Ya senin teknik direktörün heriflerle 3 tane maç yaptı. Birini kazansaydı derdik ki arkadaş bak bir biz kazandık. Bir siz şöyle böyle şansla mansla açıklayamam diyor. Doğru. Kadıköy'deki özellikle ikinci maç. Ya Türkiye Kupası'nda biz Galatasaray'ı yensek ben eminim Türkiye Kupası'nda finale kadar gider belki kupayı da alırdık. Ama gel gör ki yani neyse şimdi şunu da söyleyeceğim. Kendi adıma söyleyeceğim arkadaşlar. Aziz Yıldırım'ın sezon sonunda başkan adayı olup olmayacağı çok konuşuluyor. Aziz Yıldırım dedi ki ben şu anda herhangi bir yere konuşmadım. Şu aralarda konuşma düşüncem yok. Takımımıza odaklanalım dedi. Ali Koç'a odaklanalım. Fenerbahçe'ye odaklanalım dedi. Tabii ki de kendine yakışanı yaptı. Niye kendine yakışanı yaptı? Çünkü adam Fenerbahçe'nin efsane başkanı. Çıkıp da onu yem etseydi, bunu yem etseydi efsane başkan olur muydu? Bence olmazdı. O yüzden de Aziz Yıldırım kendine yakışanı yaptı. İnşallah Ali Koç da kendine yakışanı yapar zamanı gelince. Şimdi Ali Koç, Jose Mourinho üçgeninde. Ha bu arada müjdeli bir haberim var ya. Hull City Lig'de kaldı arkadaşlar. Boş verin Fenerbahçe'yi ya. Şampiyonluk şampiyonluk bunlar çok banal işler ya. Hull City Lig'de kaldı arkadaşlar. Konvoy yapalım, kutlama yapalım onu. Geçen sezon başlarındaki teknik direktörü kovdular, felsefemize uymuyor diye. Herif playoff'u son anda kaybetti. Strasbourg'u 4. yaptı. Paris Saint Germain'i falan yendiler. Yani bizim futbol aklımız çok zeki ya. Harbi söylüyorum, bizim futbol aklımız müthiş. Aynı futbol aklı Alper Potuk'u falan almış. Alper Potuk'u falan böyle desteklemişti. 2 yıl men edilmiş futboldan.
Neyse ben şuradan devam edeyim. Mourinho'nun derbideki hedefi ilk gol. Arkadaşlar ilk golü bulmak çok çok önemli. Tabi Dzeko, Tadic, En Nesyri, Talisca gibi silahları var Fenerbahçe'nin ama sezon sonunda muhtemelen ve muhtemelen %90'ın üstünde bir ihtimalle yani sezon sonunda Fenerbahçe gönderecek Tadic'i, Dzeko'yu. Ama gel gör ki bugün oynatıyoruz. Bu arada dün İstanbul'daki deprem hissedilen bir deprem oldu. Artçı sarsıntı. Kimi kaynaklar 3.3 diyor, kimi kaynaklar 4 diyor ama geçmiş olsun, Allah bir daha göstermesin diyelim. Onu da unutmadan ekleyeyim cümlelerime. Şimdi yani hedef ilk gol diyor. Derbilerde arkadaşlar özellikle Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde ilk golü atan taraf çok daha şanslı oluyor. Ve bu yüzden de ilk gol atan tarafın yenme ihtimali giderek artıyor. Bugün bakıyorum hani oynayacak isimler var, oynamayacak isimler var, oynayabilir isimler var. Bir kere çok net bir ifadeyle şunu belirteyim. Çok çok net bir ifadeyle. Amrabat yok. Maximin sezonu kapattı. Çünkü Fenerbahçe at çiftliği burası. Herkes rahat, herkes eli belinde geziyor. Mert Hakan Yandaş yok. Kostic zaten kart cezası. Bunlardan bu dördü yok arkadaşlar. Kesin olarak yok. Olsa da bir şey ifade etmez. O da ayrı mesele. Çünkü at çiftliği Fenerbahçe. İşleyen sistem bozulmak üzere. Her getirdiğimiz teknik direktörde bir sıkıntı yaşıyoruz. Demek ki sorun teknik direktörde değil. Sorun bizde. Şimdi mesela bakıyorsun İrfan Can Kahveci ismi hiç muhtemel 11'lerde yer almıyor. Ama geçen sezonun prensi. Hani İsmail Kartal mı doping etkisi yaptıydı? Bu arada Galatasaray futbolcularının da doping aldığına dair iddialar var ama kim araştıracak ya? Kim araştıracak? Boş verin. Yani şimdi ilk gol dedik. Yememek önemli, atmak önemli. Burada hemfikiriz. İkincisi çıkacak kadro da önemli. Hani rekabette 361. randevu, ilginç notlar umurumda değil. Şu kadar şu kazanmış, bu kadar bu kazanmış diye. Fenerbahçe'deki 4 eksiği söyledim. Ama Fenerbahçe Mourinho'yu satmayı düşünüyor. Çünkü Mourinho Fenerbahçe'yi sattı. Fenerbahçe de Mourinho'yu satmayı düşünüyormuş. Bu nasıl arkadaşlar? İspanyol teknik adamın yerine Mourinho ilk aday diyor. Bu böyle değil. Barış Yurduseven bir açıklamada bulundu. Dedi ki Jose Mourinho'yu Arap kulüpleri istiyor. Fenerbahçe 10 milyon euro bonservis kazanabilir dedi. Yani hadi lan oradan diyeceğimiz bir olayla karşı karşıyayız. Şimdi ben dedim ya size dün Rıza Çalımbay diye. Bak satmadan bahsediyorsak Rıza Çalımbay'dan bahsederim. Rıza Çalımbay çok güzel bir şekilde maçı Kötü oynattırdı takımına yani sistem taktik çok kötü. Bir şey de diyemiyorsun. Haliyle desen başına iş alırsın. Diyemiyorsun. Ama dediğim gibi arkadaşlar bakın müjdemi isterim. Hull City kümede kaldı. Boş verin Fenerbahçe'nin şampiyonluğu. Fenerbahçe'nin şampiyonluğu çok mu önemli Ali Koç Acun Ilıcalı'ya göre? Hull City ligde kaldı. Ya siz de üzülün şimdi. FETÖ'cüler üzülsün. Bilmem şeyciler üzülsün. Hull City ligde kaldı çünkü. Ya Euro Lig'de Fenerbahçe Fenerbahçe Beko Euro Lig Final Four'a kaldı. Hull City ligde kaldı. Ya biz bunları biliyoruz. Boş verin öbürlerini ya. Çok mu önemli bunlar arkadaşlar? Aa, aşk olsun. Ya Fenerbahçe'nin şampiyon, sanki şampiyon olsak şey olacak. Neyse. Mario Branco dediğim gibi yeni sezonda yoksunuz diyor. Sofyan Amrabat Beşiktaş derbisinde yok. Fenerbahçe Beşiktaş'ı eski aşklarıyla vurma derdindeymiş. Bir yerde gördüm Cenk Tosun'la Talisca'yı 11 oynatacakmış. Allah aşkına Cenk Tosun'u hangi maçta 11 oynattı ki bu maçta oynatacak? Diyelim ki dediğin doğru. Yine tepki olacak. Arkadaş hangi maçta oynattığında bu maçta aklına düştü demeyecek mi millet? Niye bu maçta kurtarıcı yapıyorsun bu adamı demeyecek mi millet? Diyecek. Yusuf Akçiçek mesela. Yusuf Akçiçek'in menajeri diyor ki ben sezon sonunda kesinlikle götüreceğim futbolcumu diyor. Kesinlikle diyor. Gideceğiz biz diyor. Biz başka yerle anlaşıp gideceğiz diyor. Yani haklı mı? Haklı. Haklı. Ben vallahi ben 20 milyon euro, 5 milyon euro, 10 milyon euro götürsün gitsin. Bu arada dünya rekoru İngiltere 1. Lig takımı Birmingham 111 puanla şampiyon olarak dünya rekoru kırdı. Federasyondan açıklama, ulan biz bunu Galatasaray'a nasıl yapamadık, tüh Allah bizim belamızı versin demişler. Özür dileriz Galatasaray, sizi bu kadar destekleyemedik demişler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi 36 maça çıkacak takımlar 108 puan yapıyor. Yani Fenerbahçe bu sezon bütün maçları kazansaydı, Galatasaray'da yenseydi matematiksel olarak ne olurdu? 108 puan Fenerbahçe. Galatasaray'da bütün maçlarını kazansa 102 olurdu. Hayır. 108 Fenerbahçe, 109 Galatasaray olurdu. Hocam saçmalama. Hayır arkadaşlar saçmalamıyorum. Başımızda Ali Koç gibi büyük bir loser. Belki de Galatasaray'ın hizmetkarı. Belki de kapalı kapılar arkasında anlaşıyorlar. Hadi ben Galatasaray'ı bu sene de şampiyon yaptırayım. Ses çıkartmayayım diyor. Siz de benden alay edin diyor. Öbürleri de tamam diyor. Ya bu kadar başarısızlığın yani çünkü geldi geleli 4 Galatasaray şampiyonluğu. Ya Galatasaray birinde bile şampiyon olmasa Trabzon, Adana Demir olsun, bilmem Hatay olsun umurumda değil. Sizin de değildir belki. Yani bazı hesaplamalara baktığın zaman Aradaki fark açılıyor. Şimdi sen bir şampiyon olsan rakibinden bir fazla öne geçiyorsun. Ama rakibin yerinde kalıyor. Mesela oy sisteminde iki tane aday var diyelim. Birisi bir oy aldığı zaman öbüründen de otomatikman bir oy kapmış oluyor. Yani her oy iki oy gibi olmuş oluyor. Burada da sağ olsun Ali Koç bize 4 şampiyonluk taktırmış oldu fazladan. Yani teşekkür ediyoruz Ali Koç'a ama Galatasaraylı arkadaşlar eğer Allah'tan korkuyorsanız siz daha fazla teşekkür edin. Bak Mert Hakan Yandaş dövmeden dolayı oynayamıyor demiş, sezonu kapatmış. Kimsenin umrunda değil. Kara borsa bilet skandalınız üstü kapatıldı. Kimsenin umrunda değil. Başka takım olsa, başka teknik direktör, başka başkan, başka yönetici ortalığı yakar, yıkar. Ama Ali Koç sağ olsun. Ha, Jorge Jesus ne dediydi zamanında? Bu ligin sportif gerçekliği yok dedi. Bu lig şikeden ibaret. Bu lig şaibeden ibaret. Hani bu lige boşuna para veriyorsunuz. Bu lige para veren aptaldır dedi. Ama hala Fenerbahçe taraftarı ısrarla yayıncı kuruluştan üyelik aldılar. Yani Fenerbahçe taraftarı böyle zeki oldukça. Valentin Rosier'den şike itiraflarını duydunuz mu? Ne dedi Valentin Rosier? Dedi ki ben dedi Beşiktaş'tayken de şampiyon yapıldığımız sene dedi. Şampiyon olduğumuz demedi. Şampiyon yapıldığımız sene dedi. Rakibe dedi yumruk da atsam ben kırmızı yemeyecektim kesin dedi. Ben eminim dedi. Yani kırmızı bile yemeyecektim. O kadar emindim dedim. Hatta dedi yaptım da dedi yine kırmızı yemedim falan filan dedi. Ulan arkadaş farkında mısınız? Aynı sezonları tekrar tekrar yaşıyoruz. Yani aynı şeyleri tekrar yaşıyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum. Hakikaten bak Galatasaray oyuncuları tekme de atsa, yumruk da atsa ceza yemiyor. Biz bunu konuştuğumuz zaman da diyorlar ki arkadaş sen de kafayı Galatasaray'a taktın. Aynı şeyler bak şike budur. Ha bazı arkadaşlar da Sergen Yalçın istiyorlar. Sergen Yalçın'ın ligde kazandığı iki tane kupa var. Şampiyonluk ve Türkiye Kupası. Tahmin edin hangi sezon? Evet. Rosier'in bahsettiği sezon. Yani futbolcun yumruk bile atsa kırmızı yemeyeceği sezon sen de şampiyon olursun. Bak mesela bu sene Osimhen rakip ceza sahasının önünde defalarca birilerini düşürdü. Defalarca aldı, etti, güreş yaptı. Ne oldu? Sonuç? Kart bile yemedi. Ama şimdi kahraman ilan edilir. Bu kadar kullanırsan edilir. Neyse. Daha yine çok şey var da. Ama ben şunu söyleyeyim. Sergen Yalçın falan kesinlikle Fenerbahçe'nin kalemi değil. Sakın böyle bir hataya düşmeyin. Dediğim gibi bak. Yani Fenerbahçe'nin şu anda içinde bulunduğu durumda İsmail Kartal. Mesela İsmail Kartal futbol olarak evet kabul ediyorum. İsmail Kartal futbol olarak Jose Mourinho'dan daha keyif veren bir futbol oynatıyor. Doğru. Ama en keyif veren futbolu Jorge Jesus oynatıyordu. Yani üçlü oynattığında bile Fenerbahçe güçlüydü. Üçlü oynattığında bile Fenerbahçe ofansifti.
Şimdi gel gör ki Fenerbahçe üçlü de oynasa, dörtlü de oynasa, pozisyon da bulsa keyif vermiyor. Fenerbahçe taraftarı ya ben keyif istiyorum diyor. Ben galibiyet istiyorum. Galip gelirken de mutlu olmak istiyorum diyor. Ama gel gör ki neyse, bu arada Jorge Jesus da göndermiş takımı. Fenerbahçe keşke bir akıllılık etse de. Yani keşke bir akıllılık etse. O da ayrı mesele. Yani Jorge Jesus da Al Hilal yolları ayırmış. Dediğim gibi keşke bir akıllılık etse. Djiku'ya eski takımı talip olmuş. Biz şimdi yavaş yavaş herhalde eldeki iyi futbolcuları da çıkartacağız. Ben diyorum ya bak, geçen sezonun en iyisi Djiku. Geçen sezonun en iyilerinden birisi İrfan Can Kahveci. İrfan Can piyasada yok. Djiku piyasada yok. Acaba teknik direktörde mi sorun var? Geçen sezon kimi iş bilmiyordu? En Nesyri'den bonservis beklentisi. En Nesyri'ye teklif gelirse satılacak. En Nesyri şöyle, En Nesyri böyle. Bugün yanlış anlaşılmasın. Ben yine söylüyorum. Fenerbahçe'nin kötü forvetleri ya da son dönemde duraksayan forvetleri Beşiktaş maçında hayat buluyor. Galatasaray'ın Torreira ikinci dönem 5 tane gol atmış. Fenerbahçe'de En Nesyri ve Dzeko toplam 4 gol mü atmış? 2 gol mü atmış? Hani Torreira'nın doping aldığından zaten hepimiz eminiz. Ya da Galatasaraylı bazı futbolcular. Çünkü Avrupa kupaları bitti. Denetim yok. Milli maçlar da bitti, denetim yok. Avrupa maçları ve milli maçlar bittiği anda Galatasaray futbolcuları uçuşa geçti. Şimdi bunun tesadüf olduğuna inanan varsa hiçbir şey demiyorum. Ama ben söylüyorum, keşke adam akıllı tarafsız bir kuruluş doping testi yapsa. O zaman görürsünüz. Çünkü bunlar normal değil. Neyse, komplocu, komplo teoricisi falan ilan etmeyin. Fenerbahçe'nin Skriniar arasındaki görüşmeler başlamış Paris Saint Germain'le. Biz onu da elden kaçırırız. Livakovic yol ayrımındaymış. Livakovic De Bruyne el eleymiş. Aynı takıma gideceklermiş. Ben de zannediyorum ki Fenerbahçe'ye gelecek De Bruyne. Ya bize ne De Bruyne'den? Bizim Fenerbahçe'nin beyni olsa Jonathan David ismini şimdiden gider, ayarlar, getirir. Ama Vlahovic de Vlahovic, Vlahovic de Vlahovic. Tadic getirecekmiş Vlahovic'i. Bir Tadic Vlahovic'i getirecek diye sezon sonuna kadar Ajax'tan anlaşmasına rağmen ses etmiyorsak biz zaten kulübü kapatalım. Boşuna konuşmayalım. Gidiyoruz diyelim. Bırakıp gidelim arkadaşlar. Çünkü bir Tadic, bir Dzeko bile Fenerbahçe'yi bu kadar parmağında oynatıyorsa. Nkunku'yu yazmışlar dün. O benim dikkatimi çekti. Ya arkadaşlar hadi yazan yazıyor. Yazar. İsteyen istediğini yazar. Siz buna nasıl saf gibi inanıyorsunuz ya?
Ya adamın sözleşmesi 2029'a kadar. Ya hiç mi beyniniz yok? Hadi yazan yazıyor da sizin hiçbir beyniniz yok arkadaşlar ya. Ciddi bak size soruyorum. Hiç mi kafanız çalışmıyor? Ne alakası var diye hiç mi sormuyorsunuz 2029'a kadar adam rekor paralara gitti diye hiç mi sormuyorsunuz? Yani sizi bence kandırıyorlar. Bizi bence kandırıyorlar. Bu arada Arda Güler'in maçı var bugün saat 15'te. Arda Güler'den her oynadığı 25 maça bonus kazandığımız için sıradaki 25'e döndü. Şu ana kadar 4 milyon euro bonus kazanmışız. Çocuk oynadıkça kazanıyoruz. Onun dışında başka Thomas Müller, Kevin De Bruyne isimlerini ortaya atmışlar. Geçiniz bunları. Mert Müldür bugün oynayabilir. Sakatlığını atlattı diye biliyorum. Onun dışında başka Oosterwolde takımla çalışıyor. Bilginiz olsun, Becao henüz çalışmıyor. Livakovic ismini konuştuk. Livakovic'in gitme ihtimalini konuştuk. Yani o da sezon sonunda bir gitsin. En azından yabancı kontenjandan falan bir şey yapalım. Ben yerli kaleciden yanayım. Yabancı kontenjanını orada harcamayalım. Bir de 12+2 eğer sınırsız yabancıya dönmezse o işte sıkıntı. Ama gerçi bize elleriyle imkan tanıyorlar. Birileri diyor ki alın Osimhen'i size getirelim diyor. Acun Ilıcalı adlı Fenerbahçe yöneticisi ne diyor? Hayır diyor. Alsak nerede oynatacağız diyor. Ve bu futbol aklıyla biz şampiyonluk bekliyoruz. Bu futbol aklından karpuz bile satamayız. Uzun lafın kısası dostlar. Mustafa Hocam sen bize inceden detayları verdin, anlattın başlığı. Bu videonun ana başlığı nedir? Bu videonun ana başlığı şu arkadaşlar. Sezon sonunda Ali Koç'ta, Jose Mourinho'da, Acun Ilıcalı'da gidecekler arkadaşlar. Acun Ilıcalı bir şeyi bahane eder. Ben yoruldum, yıprandım, kanalıma tepkiler geliyor, şu bu der, çıkar gider. Ali Koç, farkındaysanız Fenerbahçe hisseleri satıldı, kime satıldı bilmiyoruz. Belki de Ali Koç'un kendi topladı. Bilemiyoruz yani. Yani başkanlığı bırakırım ama kulübün bilmem hisselerini satın alırım diye iddialar var. Ben zannetmiyorum onun olacağını. Çünkü biz dernekler yasasına göre yönetildiğimiz için kulüplerin satışı yasak. Ha tabii düzenlemeler falan oluyor. Baktığın zaman düzenlemeler oluyor. O da ayrı mesele. Ama gel gör ki yani Fenerbahçe Ali Koç'la başarı elde edemeyecek. Ya ben durduğum müddetçe Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar. Yapmazlar tabii. Hala da duruyorsun utanmadan. Ya ben olduğum müddetçe yapmayacaklar deyip hala da utanmadan duruyorsan ya başka ne anlatıyorsun ki? Başka bir şey anlatmaya hiç gerek yok. Ondan sonra sen çık. Ya takım otobüsümüz kurşunlandı hala bulunmadı. Demek ki siz de işin içindesiniz.
Siyasi iktidar dersen adam da sana işin içinde olup olmadığını böyle subliminal olarak gösterir. Sen çıkıp CHP'nin şunun bunun savunuculuğunu yaparsan ya yapsın yapmasın umurumda değil, istediği partiyi tutabilir. İster kağıt partisini tutsun, ister ekmek partisini tutsun. Tutabilir, istediğini yapabilir. Bu bizim meselemiz değil. Ya içinizde arkadaşlar yanlış anlamayın, Alevi de var, Sunni de var, Müslüman da var, Hristiyan da var. Yok mu? Var. İçinizde kötü insan da var, iyi insan da var. Gerçi kötüler kötü olduğunu kabul etmez kolay kolay da. İsteyen istediği siyasi görüşe sahip çıkabilir. Ama bir şey diyemeyeceğim. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Türkiye gerçekleri diyelim. Ama şunu da belirteyim. Ali Koç'un artık devri bitti. Kendi kendini bitirdi. Kendi kendini bitirdi. İnşallah güzel ayrılırız artık. Yani inşallah güzel ayrılırız. Ne demek istediğimi inşallah ne demek istediğimi herkes anlamıştır. İnşallah güzel ayrılırız. Yani Galatasaray tribünleri artık alay konusu yaptı. Sosyal medyada viral olan görseller, Acun Ilıcalı, Ali Koç diye formalar giymeler. Hani bunu gururunuza nasıl yediriyorsunuz ya? Neyse. Dediğim gibi sezon sonunda ben Jose Mourinho'nun gideceği taraftarıyım. Ha, Aziz Yıldırım gelirse, hani Aziz Yıldırım, Jose Mourinho, o da sıkıntı. Hatırlayın, Fenerbahçe Başkan Vekili Erol Bilecik bütün Fenerbahçe taraftarına bayraklarınızı hazırlayın mesajını keyifle veriyorum demişti. Yanlış takım adı kullandı sanırım. Yani bugün kim bizimle alay edecek falan diye düşünüyoruz. Derbiye dair de kafamdaki 11 şu: İrfan Can Eğribayat kalede, sağ bekte Çağlar oynatır bu herif. Skriniar, Yusuf Akçiçek. Orta sahanın sağında Oğuz, solunda Szymanski'yi oynatır. Umarım Mert Müldür falan oynatma aptallığı yapmaz. En azından Szymanski sol ayaklı dersin. Orta ikilide İsmail Fred, önlerinde İrfan Can Kahveci. Hücum hattında da Talisca En Nesyri oynatır gibi. Hani Dzeko, Tadic sezon sonunda gidecek. Bugün olası bir puan kaybında taraftar saha zeminine iner. Hani istifayı geçtim. Ha, Ali Koç'a göre bunlar normal. Bunlar taraftar değil. Bunlar terörist. Bunlar şu bu. Hayır abi. Fenerbahçe'nin sahibi taraftardır. Ha, Barış Yurduseven ne diyor Jose Mourinho'ya? Çok ciddi teklifler var. Fenerbahçe Mourinho'dan 10-11 milyon euro ceza civarında para kazanabilir. İnşallah. İnşallah bu gerçekleşir. Yani inşallah böyle bir şey olur. Ama zannediyor musun? Zannetmiyorum. Tribün %100 dolu. Yani şerefi varsa kazanırlar.
Şerefiniz, onurunuz, dininiz, imanınız varsa kazanırsınız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Ayrıca kanalımıza desteğinizden dolayı da çok teşekkürler. 7260. Fenerbahçe keşke iyi yolda olsa, Fenerbahçe keşke şampiyon olsa, keşke çok daha güzel yerlere gitse. 7260 değil de 72.600'leri konuşsak. Mourinho derbilerde bu sezon istediğimiz sonuçları alamadık ama o maçların birçoğunda kötü futbolu ortaya koymadık demiş. Yerseniz doğru söylüyor. Son Galatasaray maçında sahada yürüdünüz. Allah'tan korkmayın. Korkusuzlar. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Teşekkürlerimi sunuyorum. Lütfen beğenileri eksik etmeyelim.